iki bin iki yılında hızlı tüketim mallarının toptan satışını yapmak üzere yola çıktık. İlk mağazamızı açtığımız günden bu yana müşterilerimizle aramızda giderek güçlenen bir bağ kurduk. Ve on yıl içinde Türkiye'nin en büyük elli şirketinden biri olduk. Artık Türkiye'nin her yerinde dünyanın lider markaları, avantajlı fiyatlar ve bizim güvencemizle müşterilerimize ulaşıyor. Güvenilir kurumsal yapımız sayesinde iki bin on birde son dönemin en önemli halka arzlarından birini gerçekleştirdik. Müşterilerimiz artık iş ortağımız oldu. Ciromuz ivmelenerek yükselmeye devam etti. Kısa sürede tüm Türkiye'ye yayılan, müşterilerimizin rahatça ulaşabileceği noktalara açtığımız mağazalar satış ağımızı hızla güçlendirdi. Ve Bizim Toptan tüm bu göstergelerle Türkiye'nin en hızlı büyüyen organize toptan satış zinciri oldu. Bugün binlerce ürünü tek çatı altında topladığımız Bizim Toptan, dünyanın ve Türkiye'nin önde gelen markalarını yüz binlerce müşterisiyle buluşturuyor. Her geçen gün genişleyen müşteri yelpazemizle birçok farklı sektöre ve iş koluna hizmet veriyoruz. Reyonlarımızda satışa sunulan dünyanın lider markalarının yanı sıra özel markalarımız kanalıyla müşterilerimizin kaliteli ürünleri uygun fiyatlara almasını sağlıyoruz. Bizim için gıda güvenliği, kalite ve hijyen büyük önem taşıyor. Sektöründe lider markalarla işbirliğimiz sonucu üretilen Bizim Toptan'ın özel markaları birçok teste tabi tutuluyor. I S O dokuz bin bir iki bin sekiz Kalite Yönetim Sistemi belgesine sahip ürünlerimiz, özel laboratuvarlarda gerekli tüm mikrobiyolojik ve kimyasal testleri geçtikten sonra müşterilerimize ulaşıyor. Et, meyve, sebze gibi ürünler soğuk zincir kırılmadan mağazalarımıza geliyor. Sağlıklı koşullarda el değmeden hazırlanan ürünler reyonlarımızdaki yerini alıyor. Bizimle alışveriş yapan müşterilerimiz ödemelerde de avantaj sahibi oluyor. Birçok üründe ekstra indirim sağlayan bizim kartımız, vade farksız taksitli alışveriş olanağı sunan bizim profesyonel kartımız ve çoklu ürün alımlarında uygulanan indirimlerimiz sayesinde müşteri sayımız her geçen gün artıyor.
Güçlü ve kurumsal yapımız ve sürdürülebilir büyüme stratejimiz sayesinde kısa sürede hem müşterilerimiz hem de yatırımcılarımız için güvenilir bir iş ve çözüm ortağı olmayı başardık. Ve bugün dünyanın lider ve kaliteli markalarını avantajlı fiyatlarla almak isteyenler, Türkiye'nin her yerinde bizim Toptan'da buluşuyor, bizimle buluşan kârlı çıkıyor.